Ali sürekli küfür eden bir çocukmuş. Annesi de bu durumdan çok rahatsızmış. Defalarca "Yapma oğlum." demesine rağmen bir türlü bu huyundan vazgeçirememiş. Annesi bir gün mahalledeki kadınlara "Benim oğlum çok küfürlü konuşuyor. Onu utandırmak için bana yardım eder misiniz?" demiş. De eklemiş. "Bugün bize misafirliğe gelin." Ve eğer olur da ağzından pis bir laf çıkarsa, lütfen ayağa kalkıp gidiyormuş gibi bir tepkide bulunun. Kesin utanır o, demiş. Ali okuldan gelmiş. Annesi sormuş. Ne yaptınız oğlum okulda? Hiç anneciğim, doğal afet konusunu işledik. Ee, ne konuştunuz bakayım oğlum? Öğretmen sordu. Türkiye'nin bir ilinde doğal bir afet olsa yardım olarak ne gönderirsiniz diye. Ne gönderdiniz? Ayşe 500 tane çadır gönderdi. Ahmet 700 kilo erzak gönderdi. Osman 1000 tane battaniye gönderdi. E sen ne gönderdin peki oğlum? Bir otobüs dolusu fahişe gönderdim ben de anneciğim." demiş. Bu lafı duyan kadınlar "Aa!" Cık cık cık, deyip kapının yolunu tutmuşlar. Ali Oturun oturun. Otobüs yarın kalkacak.